Ne oldu?
Ben takıntılı olmadım.
E niye? Ben gidersin diye.
Yumurta için dokuz buçukta uykudan uyanıcı aranmaz.
Uykuda uyanmadım dedin, telefonla konuşuyordun.
Evet.
Ay.
Ay şerri bela.
Üf. Üf. Allah'ım yangın var diye bağıracağım.
Ben de bağıracağım yangın var diye. Bak o balıkları, baykuşu yakarım şimdi gözünün önünde, aleve veririm her yere.
O şeyini ver aleve. Azmışsın. Terbiyesiz. Hadi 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 işin var. Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Hoşça kal.
Hadi. Sirke aldın mı?
Aldım. Küçük aldım. Aldıracağım sonra büyük.
Ha, orada küçük, burada küçük var.
Tamam, oradan aldıracağım sonra.
Oranın e, iki tane büyük.
Ne o gider ayak bir şey diyorsun, sıkaro mıkaro. Bak şimdi alır onu fırlatır atarım.
Hadi bir dene bakayım.
<laughs>
Çabuk hadi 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 güle güle. Hadi güle güle hadi. Al şunu da at.
Nereye?
Bu çöpe mi nereye?
Atamam.
Denize mi girdiniz?
Dursun. Ha.
Güzel mi?
Bak hemen gülmeye başlar.
Ben de gireceğim bugün. Evet evet.
Ha.
Aydın sen girmiyor musun havuza?
Kız.
Aydın.
Ver biraz ona öbür şeyden.
Şey e, bugün hani denize girecektik.
Benimkinden. Mavi mamasından, ha şeyin mamasından ver.
Aydın. Bugün hani denize girecektik.
Kız. Gel.
Diyorum.
Gel.